Değerli takipçilerim merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İlker Semiz ben. Egemen 24 Turizm Seyahat Acentası olarak otel, tatil, yurt içi, yurt dışı tur ve uçak bileti hizmeti veriyoruz. Ayrıca şirketimiz bünyesinde, acentamız bünyesinde İSE Vize Danışmanlık adı altında yurt dışına çıkacak kişilerin vize işlemlerinde danışmanlık hizmeti veriyoruz. Ayrıca Egemen 24 Turizm'in yurt dışı turlarında da turlarımıza katılan misafirlerimizin vize işlemlerini de yine kendi bünyemizde yapıyoruz. Ve Ankara'da bulunan ofisimiz aracılığıyla da yeminli tercüme hizmeti de veriyoruz. Vize başvurularımızda ihtiyaç duyduğumuz tercüme hizmetini kendi bünyemizdeki tercümanlarımızla sağlıyoruz. Ayrıca kendi dosyalarımız dışında da bir yeminli tercüme talebiniz olursa da ona da cevap vermeye çalışıyoruz. Bugünkü videomuzda Polonya vizesine değinmek istiyorum. Biliyorsunuz son dönemlerde her şey bir reyting yapıyor. Neydi? Almanya havalimanına işçi alımı bir patladı böyle. O konuşuldu. Herkes oradan bir şeyler yapmaya çalıştı. Schengen başvurularında aşırı bir patlama var. Efendime söyleyeyim, Meksika üzerinden <clears throat> Cancun <laughs> çok güzel bir şehir aslında. Böyle Antalya gibi denize sıfır. Ama biz bu Cancun'u Cancun diye yazılıyor. Buradan uçaklarla efendim Cancun'a gidip Meksika, oradan sınırlardan geçip Kanada'sı, Amerika'sı, bunlarda giden ve Meksika'yı kullanıp Kanada'ya, Amerika'ya giden kişilerin sayısında aşırı patlamalar nedeniyle Meksika'ya da <laughs> turist gönderemiyoruz artık. Böyle sıkıntılar yaşanıyor. Şimdi bazıları diyor ki Türklere vize vermiyorlar mı? Schengen vizesi durduruldu mu? Şu mu oldu, bu mu oldu? Ya bazı yerlerde kısıtlamalar oluyor ama yine bizim yaptığımız durumlardan da kaynaklı olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi de bir Polonya furyası var. Malum siz de duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Polonya'dan acayip derecede böyle iş davetleri geliyor. Müthiş derecede. Yani günde en az 50-60 kişi beni arıyor. Diyor ki İlker Bey diyor, Polonya'dan bana bir iş daveti geldi. Randevu alamıyorum. Şimdi sen alamıyorsan ben nasıl alayım? Hani bizim elimizde sihirli değnek yok. Şimdi bizim de tabii ki Polonya'ya gönderdiğimiz işçi çalışma amacıyla gönderdiğimiz arkadaşlarımız var. Biz nasıl yapıyoruz? Biz böyle bu sizlerin bildiğiniz orada bazı aracı arkadaşlar var. Bunlar gidiyor, anlaşıyorlar firmalarla. İşte Türkiye'de şu kişi, şu şu meslekte bir arkadaş var, iş daveti, birebir konuşuyorlar.
Biz ne yapıyoruz? Biz de hani Polonya'da çalışabilecek arkadaşlarımızla ilgili onların oradaki firmalarla yazışmalarını yapıyoruz. Ayrıca orada iki tane Polonya'da iki iş ajansı var. Bunların aracılığıyla iş davetlerinin kabulünü sağlıyoruz. İşlemlerini, tercümelerini yapıp biz de oturup randevu almaya uğraşıyoruz. Yani hani biz size şunu da diyen olursa biz randevu alıyoruz. Sorun yok. Bunu çok inandırıcı bulmayın. Hatta parayla randevu verdiklerini iddia edenler oluyor. Ya burası Türkiye, bilmiyorum yani olabilir mi ama hani bu resmi bir aracı kurum var. Oradan biz de girip resmi olarak evraklarımızı hallettiğimiz danışanlarımız için biz de oturup randevu alıyoruz. Görüyorsunuz bazen Polonya işçi vizesi kabul olan arkadaşlarımın da fotoğraflarımızı paylaşıyoruz. Gece gündüz takip ediyoruz. Yani bizim elimizde sihirli bir değnek yok. Onu söyleyeyim de bazıları kırılıyor, darılıyor. Hani sanki işin başlangıcını biz yapmadık diye almıyormuşum gibi düşünüyorlar. Öyle bir durum yok. Biz de Polonya başvurularımız oluyor. Ben yani şöyle söyleyeyim, iş arasında mesleki üst düzey, alt düzey, her hizmet, her meslek kutsaldır. Böyle üst düzey nasıl diyeyim size, işte elektrik, elektronik mühendisi arkadaşlarımız oldu. Polonya'da IBM'de görev alacak bir bayan arkadaşımız oldu. Bu tarz böyle işlerle, kalifiye elemanların işleriyle de uğraşmak bana da açıkçası keyif veriyor. Ama diğer böyle inşaat, boyacı, şu bu, inanın hem ne firma biliyorum ne başka bir şey. Sadece bir talep gelirse işte yazışıyoruz, konuşuyoruz. Polonya'da diyalogda olduğumuz insanlar var. Şunu söyleyeceğim. Şimdi bakın, Polonya'dan iş daveti alıyorsunuz. Eyvallah, belli bir para veriyorsunuz. Veriyorsunuz veya vermiyorsunuz. Bazıları diyor ben hiç para vermedim. Nasıl yapıyor bilmiyorum. En azından randevunun ücreti var. Bir şeyi anlatacağım size. Yani şimdi lütfen biraz mantık çerçevesinde hareket edin. Ben bir olay yaşadım, o yüzden bunu anlatmak istiyorum. Şimdi Polonya'dan size bir davet geliyor, iş daveti geliyor. Firma, adam ne iş yapıyor? Örnek veriyorum, inşaat firması. Bu gidecek adama bakıyorsun, inşaatın iyisiyle alakası yok. Daha önceki videolarımda da anlatıyordum ya, adamda gastronomi belgesi var. Adam melemen pişiremiyor. Yani Polonya ile ilgili size iş daveti geliyor vesaire. Hani o işle alakalı olup olmadığınız bir problem yaşamamanız açısından söylüyorum. Mardinli bir arkadaşımız izliyorsa buradan selamlarımı iletiyorum.
Belli bir miktarda bir para vermiş. Bir kişiler aracı olmuş. Demiş ki işte Polonya'da iş daveti gönderiyoruz. Bize şu kadar para ver, sana gönderelim demiş. Göndermişler adamlar. Parasını almış. Alan memnun, veren memnun. Bir şey demiyorum. Onunla ilgili bir yorum yapmıyorum da yaşanılana bakın şimdi. Bizim bu Mardinli abi randevuyu da alıyor. Vizeyi de alıyor. Yani her şey yolunda. Biniyor uçağa Varşova. Polonya'da iniyor. Gideceği firmadan davet mektubu var ya. Elinde davet mektubu var. <laughs> Gidiyor firmayı da buluyor. Firmayı da buluyor. Firmaya gidiyor, kapıyı çalıyor, tık tık tık. Ben geldim. Hoş geldin. Kimsin, nesin? Ben işte orada Türk de var. Bir kişi aracı oluyor. Bununla iletişimini sağlıyorlar. Firma buna ne diyor bakın. Ya diyor ki kardeşim bak bizim diyor elemana ihtiyacımız yok. Bize dediler ki Türkiye'den birisi gelmek istiyor. Bize bir iş davet mektubu verir misiniz? Ben Mardinli'nin anlattığını anlatıyorum size. Size şu kadar para vereceğiz. Biz paramızı aldık. Sen de yurt dışına geldin. Bizim elemana ihtiyacımız yok. Yolun açık olsun demişler. Adam öyle ortada kalmış. Gitmiş bir otele yerleşmiş. İnternetten araştırıyor, araştırıyor. Resmi acenta, Türk Hava Yolları'nın da acentasıyız. Beni aradı. Hem vize hem hava yolunu görünce demiş ki tam benim işime yarayan acenta. Beni aradı. Ya dedi ki İlker Bey, sizden bir ricam var dedi. <clears throat> Ben bir sorun yaşadım dedi. Bir öneriniz var mı? Ne yapabilirim? Nedir? Anlattı. Dedi ki ben parayı verdim, Polonya'ya geldim. Polonya'daki firma dedi ki benim elemana ihtiyacım yok. Sen yurt dışına gelmek istiyordun. Ben de paramı aldım falan filan. Ben dedi yaklaşık 10 gündür otelde kalıyorum. Cebimde para, yani dönüş bilet paramı neredeyse harcamaya başlayacağım. Euro üzerinden her şey. Ne yapabilirim? Bakın dedim güzel kardeşim, yanlış anlama. Ben hani akıl vermek haddimize değil. Fakat orada senin elinden tutacak kimsen yoksa bence benim fikrim dön geri gel. Ne yapacaksın orada? Abi dil bilmiyorsun, meslek yok. Yani git başka bir yerde çalış diyeceğim adama. Yani oraya inşaat firması veya ne firması olarak çağırdıklarını da bilmiyorum. Adamda dil yok, eğitim yok, meslek yok, elinden tutan yok. Gitmiş Polonya'da, Varşova'da gitmiş böyle bir pansiyon, otel gibi bir yere yerleşmiş. Günlük 50 euro para veriyor. 50-60 euro para veriyor. Cebinde parası kalmayacak. Türk parasıyla gitmiş. Madem dedim fikrimi soruyorsun dedim. Bence çık gel dedim. Ya diyor abi aslında ben de düşündüm de. Ya şunu söyleyeceğim abi, giderken niye böyle mantıksız hareket ediyorsunuz ya? Ama belki bu adam Kandırılmış diyebiliriz. Ne bileyim yani gideceğiniz firmayla bir iletişim kurun, yazışın. Devir teknoloji devri ya. Ya bir tane mail atın, bana iş davetiniz geldi. Ben gelince gerçekten çalışacak mıyım? Orada hangi pozisyonda bulunacağım? Ha bazıları sırf Avrupa'ya çıkmak için gidiyor. Ona bir şey demiyorum. Ama ya Polonya'da iş daveti gelmiş, bunu ciddiye almış, gitmiş çalışacağım, para kazanacağım diye gitmiş, ortada kalmış adamlar görüyorum. Biz bu Mardinli'ye biletini kestik, çıktı geldi, çıktı geldi. Şimdi bakın, az önce de söylediğim gibi devir teknoloji devri. Lütfen bilinçli hareket edin. Ya arkadaş nedir bir yurt dışı furyası, bir hastalık gibi. Gideyim de ne olursa olsun ya insan bir önce kendini check-in yapar. Ondan sonra bir karşı tarafı bir kontrol eder. Bilmiyorum, o kadar mağduriyete denk geliyorum ki üzülüyorum. Dediğim gibi Polonya'dan bir aracı aracılığıyla veya kendiniz iletişim kurduğunuz ve bir firmadan teklif geldi ve vizeye başvuracaksınız. Şu anda sadece işte randevu. Yani şunu anlatmak istiyorum. Sizi götürmek isteyen aracı olan arkadaşlarla da diyaloğunuz. Yani ben gerçekten de bakın Polonya'ya geldiğimde çalışacak mıyım ama ben çalışmaya gelmek istiyorum. Bakın sizin niyetiniz farklı olabilir. Ben bir Polonya'ya gideyim de oradan Almanya'ya geçerim, Japonya'ya geçerim, şuraya geçerim gibi fikirleriniz olabilir. Ama şu benim Mardinli arkadaşın örneğini lütfen unutmayın. Lütfen 5000 euroya yakın bir para vermiş. Artı bilet parası, otel parası, çıkıyor, gidiyor Varşova'ya. Taksiye biniyor, gidiyor, firmayı buluyor. Adam diyor ki kardeş bizim elemana ihtiyacımız yok. Siz de bu duruma düşmeyin, bilinçli hareket edin. Yani şu anda müthiş derecede bir Polonya furyası var. İşini düzgün yapan insanlara hiçbir lafım yok. Gerçekten de bir ihtiyaç vardır abi. İnşaatta usta lazımdır. Yok yani Avrupa'ya gittik, gezdik, gördük. Hizmet sektöründe muhteşem derecede, müthiş derecede bir açık var yani. Ama Avrupa, yani Polonya gibi ülkeler demiyorum da böyle daha kalifiye ülkeler, kalifiye eleman istiyor. Yani karpuzun bile en iyisini alıyor adamlar. Bunda da ne olmak gerekiyor? Eğitiminiz, mesleki yeterliliğiniz, iş tecrübeniz, her şeyiniz olması gerekiyor. Efendim Polonya vizesiyle ilgili anlatmak istediğim buydu. Bu Mardinli arkadaşın örneğini videomuzun konusu yaparak sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler.